Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Dahua kayıt cihazı bilgisayar izleme ayarları nasıl yapılır, hangi program kullanılmalı, kayıt cihazı programa nasıl eklenir detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Dahua kamera sisteminde cep telefonu ve tablet haricinde bilgisayar ile izleme özelliği vardır. Internet Explorer kaldırılmadan önce, yani Microsoft Edge uygulamasına geçmeden önce bizler eski Explorer üzerinden herhangi bir bilgisayar yazılımı olmadan DVR kayıt cihazının web arayüzünden bağlanıp izleyebiliyorduk. Günümüzde Chrome destekli yeni cihazlar olsa da Dahua'nın birçok modeli Chrome ya da yeni Edge desteği olmadığı için bilgisayara bizim program kurmamız gerekiyor. Bu videomuzda kullanılması gereken program ve kayıt cihazının bu programa nasıl ekleneceğini detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Bilgisayar üzerinden 3 farklı yöntemle Dahua DVR ya da NVR kayıt cihazı izlenebilir. Birinci yöntemimiz yerel ağ üzerinden, ikinci yöntemimiz sabit IP ile, üçüncü yöntemimiz P2P Cloud Server ile. Bu üç yöntem için ayrı ayrı video çekeceğiz arkadaşlar. Videonun açıklama bölümünde de diğer videoların linki olacak. İlk videomuza Dahua DVR kayıt cihazı kamera sistemi yerel ağ üzerinden izleme ayarları nasıl yapılır anlatarak başlayalım. Dahua DVR ya da NVR kayıt cihazının izleme programı Smart PSS arkadaşlar. Bu programı biz Dahua Türkiye ya da Dahua'nın yurt dışı kendi sitesinden kolayca indirebiliriz. Yeni bir Google Chrome sayfası açıyoruz arkadaşlar. Arama kısmına Dahua Smart PSS programı yaptığımızda bize farklı sitelerden indirme seçeneği geliyor. Biz Dahua'nın kendi sitesine giriyoruz. Dahua'nın kendi sitesinde Mac versiyonu ya da Windows versiyonu mevcut arkadaşlar. Bilgisayarımızın işletim sistemi neyse ona göre indiriyoruz. Bilgisayarın işletim sistemine göre Mac versiyonu ya da Windows versiyonunu indiriyoruz. Tümünü kabul et dedim. İndir diyorum arkadaşlar. Dahua'nın web sitesinden Smart PSS indirdiğimiz zaman bizi Dahua'nın kendi teknik bilgi sitesine atıyor. Burada arkadaşlar Windows ya da Mac versiyonu indir diyebiliyorsunuz. Ben Windows versiyonu indir dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi Smart PSS programının Windows versiyonu indirmeye başladı.
Smart PSS programı indirilirken arkadaşlar gelişmiş bir yazılım, Hikvision gibi Dahua'da da izleme programı gelişmiş bir yazılım. Güvenlik kamerası görüntülerinin sorunsuz takılmadan izlenebilmesi için kurulacak olan bilgisayarın işlemcisi, RAM'i yüksek ve güçlü olmalı, ekran kartı da güçlü olmalı. Standart basit bilgisayarlarda programda kasma olacaktır, görüntülerde donma olacaktır. Bunu özellikle belirtmek isterim. Smart PSS programı ile birden fazla kayıt cihazını aynı anda izleyebilirsiniz. İster yerel ağdan ister uzak IP ile örnek verecek olursak bir müşterimizde birden fazla şube var. Yerel ağ üzerinden mevcut bulunduğu şubeyi, dış IP üzerinden de diğer şubeleri tek ekrandan bilgisayar ile izleme yapabiliyorsunuz. Smart PSS programının en büyük avantajı bu. Farklı noktalardaki birçok güvenlik kamerası görüntüsünü tek bir yazılımda toplayabiliyorsunuz. Smart PSS programı sadece Dahua için kullanılabiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı Hikvision ya da XME yazılımlı kayıt cihazlarında Smart PSS programını kullanamayız. Buna da özellikle dikkat edelim. Smart PSS programı bilgisayarımıza indirildi. İndirilen dosyaya tıkladığımız zaman programın setup kurulum bölümü gelecek arkadaşlar. Zipli dosya içerisinde hemen kapat dedik. Zipli dosya içerisinden setup'a kurulum için tıkladık. Kurulum setup başladı. Smart PSS programının bana göre en büyük avantajı Türkçe dil desteği arkadaşlar. Ben Türkçe olarak sistemin kurulumunu yapabiliyorum. Türkçe dil seçeneğini seçtikten sonra arkadaşlar sözleşmeyi kabul ediyorum. Next diyorum. Program nereye kurulacağını soruyor. Tekrar next diyorum arkadaşlar. Şu an program yüklemesi başladı. Program kurulumumuz tamamlandı. Finish dediğimiz zaman finish demeden önce programı çalıştırdığı seçebiliriz arkadaşlar. Seçiyorum. Finish diyorum. Program açılıyor arkadaşlar. Smart PSS Lite uygulamasında arkadaşlar ne yapmak istediğimizi sistem ilk açıldığında bize soruyor. Biz kamera sistemi için kullanacağımız için kamera sistemini seçiyoruz arkadaşlar. Alt tarafta bulunan tamama basıyoruz. Çok gelişmiş bir yazılım olduğu için farklı özelliklere sahip. Biz kamera sistemi için kullanacağız. Tamama bastık. Smart PSS uygulaması arkadaşlar kamera sistemi kullanılmak için seçildi. Bizden kullanıcı sözleşmesini onaylamamızı istiyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Bilgisayardan bu uygulama için erişime izin vermemiz gerekiyor. Erişime mutlaka izin vereceğiz. Vermezsek ağdaki cihazları bulmaz, görmez. Bundan dolayı sistemde erişime izin veriyoruz. Kullanıcı sözleşmelerini imzalıyoruz.
Benden uygulama için bir şifre oluşturmamı istiyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, bu şifreyi mutlaka not alın arkadaşlar. Şifre unutulursa sistemde programın kaldırılıp tüm dosyalarının kaldırılıp tekrar kurulması ve kayıt cihazı ayarlarının tekrar yapılması lazım. Ben standart şifremi kullanıyorum. Şifremi oluşturdum. 3 tane yeşil yani güçlü işareti çıktı. İleri diyorum arkadaşlar. Kurtarma soruları. Ben bunlara genellikle 1, 2, 3, 4 diyorum arkadaşlar. Bu sayede sistemde şifre unutulursa buradan kurtarabilirsiniz. Şifre tanımlaması yaptık. Uygulamamız açıldı arkadaşlar. Açıldığı zaman bu ekranda bu bilgisayarın IP adresini gösteriyor. Giriş yaptım uygulamaya. Burada geri dönüşümleri alıp programı geliştirmek için sistem kullanıcı uygulamasına geri dönüşümlerine katılın diyor. Ben katılmamayı seçiyorum. Arkadaşlar biz kamera sistemini izleyeceğiz demiştik. Kamera sistemini izleyeceğiz dediğimiz için şöyle bir tam ekrana alalım yazılımı. Cihaz yöneticisi var arkadaşlar. Cihaz yöneticisine girdiğim zaman sistem ağdaki cihazları tarar ve bulur arkadaşlar. Otomatik aramaya bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir adet NVR ve bir adet kamera buldu. Bu videomuzda Dahua NVR kullandık arkadaşlar. Arama kısmında bana kayıt cihazının IP adresini gösterdi. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, benim bu programa kayıt cihazını eklemem için kullanıcı adı ve şifresini bilmem gerekiyor. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Kayıt cihazının kullanıcı adı ve şifresini bilmiyorsanız programa ekleyemezsiniz. Aramaya bastığınız zaman arkadaşlar eğer bulmuyorsa kayıt cihazıyla bilgisayar arasındaki ağ bağlantısında, yani modem ile kayıt cihazı ya da bilgisayar ile modem arasında bir sorun var demektir. Buna dikkat edin. Ağ aramasına girdiğimiz zaman ağda aktif olan kayıt cihazını görmesi gerekiyor. Yerel ağ izlemede dikkat edilmesi gereken bir diğer noktada arkadaşlar, kayıt cihazının IP adresi sabit olacak. DHCP'yi kapatın. Eğer IP değişirse programda girdiğimiz IP yanlış olacağı için programdan izleme yapamayız. Bundan dolayı kayıt cihazının yerel ağ IP adresinin sabit olması, DHCP'nin kapatılması gerekiyor. Ben eklemek istediğim NVR kayıt cihazını seçtim ve ileriye bastım. Benden kayıt cihazının kullanıcı adı ve şifresini istiyor. Admin, Kayıt cihazının şifresini girdim arkadaşlar. Kayıt cihazını ekledi. İptale bastım. Görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlar. Şifre yanlış girildiği için arkadaşlar çevrim dışı geçersiz kullanıcı dedi. Biraz önce belirtmiştik. Kayıt cihazının kullanıcı adı ve şifresini bilmiyorsak sisteme, programa ekleyemeyiz. Doğru kullanıcı adı ve doğru şifreyle eklememiz gerekiyor. Doğru şifreyi bulduktan sonra arkadaşlar kalem işaretine basıyorum. Kalem işaretinde burada cihazın ayarlarını güncelleyebiliyorum. Şifre bölümüne geliyorum. Doğru şifreyi tuşluyorum arkadaşlar. Doğru şifreyi giriyorum. Uygulamada şifremi doğru şifreyle değiştirdikten sonra tamama basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen ekranımızı büyütelim. Şifremizi doğru girdiğimiz zaman cihazımız çevrim içine geçti ve yeşil ışık yaktı. Dahua NVR ya da DVR kayıt cihazını Smart PSS programı ile yerel ağ üzerinden izleme ayarları bu kadar. Şu an cihazım çevrim içine geçti. Canlı izlemeye geçtiğim an arkadaşlar sistem bana görüntüleri verecek. Smart PSS yukarıda ev bölümü var. Ev bölümüne basıyorum. Canlı görünüme geliyorum arkadaşlar. Canlı görünüm bölümünü açıyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi kameranın IP adresini gösterdi bana. Çift tıkladım. Çift tıkladıktan sonra otomatik olarak güvenlik kamerası görüntüleri geldi. Yukarıdan cihaz yönetimini ben buradan kapatabilirim artık. Tekrar canlı izlemeye geri dönebilirim. Bu ekranı kaydedersem arkadaşlar Smart PSS programını bir daha açtığım zaman otomatik kamera görüntüleri gelir. Bunu unutmayın. Her seferinde bu şekilde tek tek sol taraftan seçmenize gerek yok. Bu videomuzda sizlere Dahua DVR ya da NVR kayıt cihazı yani Dahua kamera sisteminde güvenlik kamerası görüntüleri bilgisayar üzerinden Smart PSS programı ile nasıl izlenir detaylı olarak anlatmaya çalıştık. Kanalımızda sabit IP ile izleme ve P2P Cloud Server üzerinden izleme ayarlarını anlattığımız farklı videolar olacak. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.